TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba TKP'nin ses dinleyicileri. Ben Melik Şah Yavuz Kılıç. Bugün soruları ben soracağım. Konuğumuz Türkiye Komünist Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Serap Emir. Hoş geldin Serap. Hoş bulduk. E, tüm dinleyicilerimize de merhabalar. 2024 yılı çok hızlı başladı. İstersen biz de aynı hızla başlayalım. 2024 yılının ilk sabahına hilafet ve şeriat tartışmalarıyla uyandık. Bilal Erdoğan'ın da yöneticisi olduğu TÜGVA, Filistin'e destek başlığı altında bir miting gerçekleştirdi. Daha sonra bu mitinge katılan bir kişiye bir genç saldırdı ve bu saldırı birçok tartışmaya yol açtı. Daha sonra başka bir vakıf, İnsani Yardım Vakfı, Kadıköy'de planladığı fakat yapamayacağını anladıktan sonra Ümraniye'de yaptığı Osmanlı sancaklarıyla bir miting gerçekleştirdi. Aynı gün ise Hüdapar gençlik kolları, Batman'da tek yol şeriat sloganlarıyla cübbeler ve sarıklarla bir yürüyüş gerçekleştirdi. Ve de hepimizin bildiği gibi tüm bu eylemler Filistin'e destek adı altında yapıldı. İstersen buradan başlayalım. Bunlara dair ne söylemek istersin? E, şimdi sorunun yanıtına geçmeden önce hemen çok temel bir doğruyu vurgulamak istiyorum. E, çünkü senin de bahsettiğin gibi bir yandan ırkçılık, bir yandan hilafet bunlar çok tehlikeli şeyler. Ee, ve Türkçülük de, İslamcılık da bugün bu ülkede ve bunlara alan açan her tür eylem, ifade, davranış da suçtur. Bizim bunu çok yüksek sesle söylememiz gerekiyor. Bunlar hem halka karşı işlenmiş suçtur, hem de insanlığa ve insanlığın tüm tarihsel birikimine geleceğimize karşı işlenmiş suçlardır. Dolayısıyla bunun aması, fakatı azı çoğu olmaz. Ee, şimdi eylemlere gelecek olursak da e, bu eylemler. Bizim tarikat ve cemaatler dediğimiz ama Milli Eğitim Bakanımızın ve onun gibi düşünenlerin sivil toplum kuruluşu dediği İslamcı örgütler tarafından düzenlendi. AKP'de tüm eski ve yeni devlet erkanı ile oradaydı. Erdoğan ailesi yine oradaydı. Ve çok da manidar bir günde yılbaşının hemen ertesi gününde 1 Ocak gününde başlatıldı bu eylemler. Şimdi bunun tesadüf olmadığını bilmemiz gerekiyor. Zaten Erdoğan'ın kendisi de söyledi neden bir ocağın seçildiğine dair ve şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki yılbaşının hemen ertesi günü her yıl olduğu gibi Batı uyuyor, biz haykırıyoruz, İsrail'e lanet Filistine destek. Şimdi bu mitinglere baktığımızda bu Filistine desteğin nasıl verileceği ya da bu mitinglerin ne anlama geldiği aslında bu cümle bize çok şey söylüyor. Ee, ne diyor Erdoğan? İsrail'e lanet okuyarak biz Filistin'e destek olacağız diyor. E bu doğru çünkü e, lanet okumak dışında ellerinden başka bir şey gelmiyor İsrail'e karşı. Yani çünkü paranın tadı gerçekten çok tatlı. İsrail'e ticaret hız kesmeden devam ediyor, hatta artarak devam ediyor. Bakın e, Gazze'de taş taş üstünde kalmadı ama Oyak, Limak, e, Sanko, Sabancı ve burada adını saymaya gerek olmayan daha pek çok şirket ee, İsrail'e çimento ihraç etmeye devam ediyor. Ya da Gazze kap karanlık. E, ama Zorlu Enerji e, İsrail'de elektrik üretmeye devam ediyor. Ya da Botaş İsrail'e petrol ve doğalgaz sevkiyatına devam ediyor. Gazze'de e, okuyoruz her gün sayılar artıyor. 25 bin insan katledildi İsrail'in saldırılarında. Ama TSK'nın bir yandan e, İsrail ordusuyla işbirliği sürüyor. İşte kimi silah ve mühimmat parçalarını buradan bizim ülkemizden alıyorlar. Yani nereden bakarsanız ortada çok büyük bir ikiyüzlülük, çok büyük bir ahlaksızlık var. Ve bu ikiyüzlülüğün bir parçası patronlarsa, sermaye sınıfıysa bir parçası da AKP kuşkusuz. Ve bu ülkede bunca ikiyüzlülük yaşanırken, bunca ahlaksızlık yaşanırken e, bunun hesabını kimse sormayacak mı? Yani bunun e, söyledikleri diğer yalanlar gibi üzerinin kapatılacağını mı zannediyorlar? çok yanılıyorlar çünkü biz sorduk bu bahsettiğim soruların hepsini sorduk. Bundan bir buçuk ay önce daha insanlar Hamas'ın operasyonu meşru mu değil mi diye tartışırlarken TKP çoktan Filistin halkının yanında olduğunu açıklamıştı ve bu soruları sormuştuk biz AKP'ye ve patronlara. Dedik ki zorlu enerji neden İsrail'in elektriğini kesmiyor? Botaş hala petrol sevkiyatına devam ediyor mu? Ya da Filistinliler neden vizeyle giriyor ülkemize İsrailliler vizesiz girerken? Ya da İsrailli silah şirketleriyle e, ilişkilerinizi açıklayın dedik. Ancak herhangi bir yanıt alamadık bu sorunun muhataplarından. Yanıtı hiç beklemediğimiz bir yerden geldi. TÜİK'ten aldık yanıtı. TÜİK her ay ülkelerin e, ihracat ve ithalat oranlarını açıklıyor. Türkiye ile ihracat yapan ve ithalat yapan ülkelerin. Ve baktık gördük ki e, bu rakamlarda 20 ülke arasında İsrail 13. sırada. Ve yine gördüğümüz bir gerçek var. İsrail'le yapılan ihracat Kasım ayından Aralık ayına %34 artmış. Yani dolayısıyla bir yandan mitingler yapılıyor, bir yandan Filistin'e Gazze'ye destekleniyor ama burada Filistin'den çok İsrail'e destek var. İsrail'le ticaret var. E, ve bunun arkasında kuşkusuz e, sermayenin iştahı var, patronların kar hırsı var ama bir yandan da Türkiye'nin emperyalizmle kurduğu ilişkiler var. Biz bir NATO ülke üyesiyiz ve ülkemizde Amerikan üsleri var, NATO üsleri var. Bir yandan ABD'nin bölgesel müttefiki konumundayız. Dolayısıyla bu ilişkiler devam ederken zaten Filistin meselesine destek verilemez. Yani Filistin'e destek de samimi olunacaksa emperyalizmle girilen bütün ilişkiler, yapılan bütün anlaşmalar feshedilmelidir. NATO üsleri kapatılmalıdır, Amerikan üstleri kapatılmalıdır. Filistin'de ancak bu koşullarda dayanışılabilir, destek gösterilebilir. Ee, senin de biraz önce bahsettiğin 1 Ocak'taki AKP merkezli bu sağ blokun e, yürüyüşünün sonlandığı nokta Galata Köprüsü'ydü. E, de ertesi gün aynı noktada Galata Köprüsü'nde Filistin halkının arkasına saklanmayın yazılı büyük bir pankart astı. E, bu pankart ne anlama geliyordu ve nasıl tepkiler aldınız? ya Bu pankart e, AKP'nin eyleminin hemen ertesinde astık, senin de dediğin gibi e, ve çok güzel tepkiler aldık. Yani bu eyleme katılan İslamcılar, işte tarikatçılar hariç çok güzel tepkiler aldık. Onlardan da aldığımız tepki yine bizi mutlu etti. Çünkü epey rahatsız ettik onları, epey sinirlendirdik. E, i̇şte İslam düşmanı komünistler diye hemen e, köpürdüler e, ama üzgünüz onlara kötü haber. Biz ülkenin her yerinde kendilerini rahatsız etmeye devam edeceğiz. Bu ülkeyi tarikatlara, cemaatlere, İslamcılara, din istismarcılarına bırakmayacağız. Ve buradan bir kez daha rahatsız edelim istiyorum ben. Tekrardan pankartımızı tekrarlamak istiyorum. Hilafet özlemcileri, cumhuriyet düşmanları Filistin halkının arkasına saklanmayın. Aslında mesajımız son derece net. Filistin bir siyaset malzemesi çünkü bunlar için. AKP için de böyle, işte tüm sağ siyaset için böyle ve bu yıllardır böyle. Dolayısıyla hem kendi tabanlarını meşrulaştırıyorlar, konsolide ediyorlar bu Filistin meselesi üzerinden. Hem de karşı devrimci arzularını göstermek için bu meseleyi kullanıyorlar. Ama biz Filistin halkının haklı davasını, direnişini, onların kirli emellerini, hilafet sevdalarına alet etmelerine de izin vermeyeceğiz. Peki aslında uzun, uzun diye açıkladın ama ben son bir kere daha bu Erdoğan ve tüm devlet erkanının başta belirttiğimiz bu eylemde olmalarının orada aslında Filistin iki yüzlükleri dışında nasıl bir anlamı olabilir? Aslında bu anlam çok açık AKP'nin cumhuriyetle hesaplaşması var, cumhuriyetle bir derdi var, onun temsil ettiği değerlerle bir derdi var ve bu herkes tarafından da bilinen bir gerçek aslına bakarsan. Ee, AKP bu ülkede patronlarla, tarikatlarla, işte dönem dönem liberallerle kol kola e, cumhuriyeti yıktı. Onun bütün değerlerini alt üst etti ve e, kendi İslamcı rejimini e, hayata geçirmeye çalışıyor. Ama bunda başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Ama pes etmiyor, müdahale ediyor sürekli. Bu pes etmediğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bizim de AKP'ye karşı mücadelede asla gardımızı düşürmeden, pes etmeden... ...sabırla mücadele etmemiz gerekiyor. Son dönemlerde özellikle... tim alanındaki saldırılarını arttırdılar. Burada ÇEDES projesi adı altında... ...işte çocukları mezarlık ziyaretlerine götürmeler... ...okullara imam müftü atamalar... ...tüm bunlar yaşanıyor ama bir yandan da mücadele devam ediyor. Türkiye Komünist Partisi'nin... ...Tarikatların Ensesindeyiz adlı bir çalışması var. Bu çalışma hem laikliğe karşı işlenen suçların... ...bir listesini açıklıyor her hafta. Hem de bir ihbar hattımız var ve... ...bu suçlara tanık olan, bu suçların mağduru olan yurttaşlarımızı... ...bize ihbarda bulunmaya e, davet ediyoruz. E, şimdi dediğimiz gibi AKP müdahale ediyor ama bizim de mücadelemiz sürüyor. AKP de ara ara yaptığı bu müdahalelerin etkisini ölçmek için... E, ...halkın nabzını yoklamak için bir takım denemeler yapıyor. E, aslında bu mitinge de bu gözle bakmış olabilirler diye düşünüyorum. Ama bundan daha önemlisi AKP'yi bu mitinge taşıyan AKP'nin yeni Osmanlı ideolojisi, güçlü Türkiye iddiası. Şimdi bu iddia da büyük ölçüde İslam dünyasının liderliğine soyunmayı kapsıyor. Geçmişte bunu da bir miktar yol kat etmişlerdi. Şimdi gerilediler, kendileri de bu durumun farkındalar ama zaten bu söylemi ülkenin dışından çok içine dönük kullanıyorlar. Bir yandan patronlar dışarıya işte Afrika'ya, Balkanlara, Latin Amerika'ya sermaye ihracı yapıyor, orada yatırımlar yapıyor, ceplerini dolduruyor ama bir yandan da bu ülkenin emekçilerini yoksullaştırıyorlar, e, örgütsüzleştiriyorlar ve son katmerlenmesinde ve AKP'nin bu projesinin hayata geçmesinde en az onun kadar e, rol oynuyorlar aslında. Onlar da bu projenin mimarı e, ve bakın ne oluyor şimdi? Halka ait ne varsa sermaye sattılar bir defa ve satmaya da devam ediyorlar. Patronları zengin etmek için emekçileri yoksullaştırıyorlar. E, günde 12 saat, 14 saate varan çalışma koşullarında yaşıyoruz. E, ve insanların hayatı evle iş arasında geçiyor. Yani başka bir şey yapmaya hiç kimsenin fırsatı yok. Dolayısıyla insanlar kendilerini güçsüz hissediyorlar. Kendilerini yalnız hissediyorlar, çaresiz hissediyorlar. Ve tam da işte bunu hissettikleri anda... AKP onlara diyor ki boş ver hani senin karnın aç sen yalnızsın ama e, boş ver güçlü Türkiye ülkemiz ne kadar güçlü bak işte İsrail'e kafa tutuyoruz Amerika'yı işte Rusya'ya karşı parmağımızda oynatıyoruz ya da işte Afrikalı çocuklara şöyle şöyle yardımlar yapıyoruz diye başka bir güç üzerinden bu insanları tekrardan kendi ideolojisine bağlamaya çalışıyor. Örneğin Selçuk Bayraktar'ın sözleri bence e, bu senin de andığın mitingde çok çarpıcı ve önemli bu bağlamda. E, diyor ki Selçuk Bayraktar, inşallah Türkiye bütün dünyayı hürriyetine kavuşturacak. Nasıl yapacak bunu? İşte Bayraktar'ın ürettiği silahları satın alacaklar. Yine e, vergi rekortmeni olacak Bayraktar. Ama Türkiye de dünyayı hürriyetine kavuşturacak. Şimdi bu sözlerin, bu mitinglerin böyle bir anlamı var. E, dolayısıyla kendisini yalnız hisseden, kendisini güçsüz hisseden, çaresiz hisseden insan... Ee, güçlü gördüğü ne varsa ona yönelir. Gündelik yaşamda da tarikat ve cemaatler güçlü görünüyor insanların gözüne. Çünkü devletin her bakanlığında ayrı bir tarikat, cemaat var. Ele geçirmiş durumdalar. Dolayısıyla güçlüler e, muktedir olma anlamında. Ve bir boşluğu doldurmaya çalışıyorlar insanların yaşamında. Sonra o insanları daha da güçsüzleştiriyorlar, çaresizleştiriyorlar. Ee, şimdi buradan şunu söylemek gerekiyor. Gerçekten çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, yoksulluk bir yandan işte bu dinci gericilik bir yandan ülkemizdeki başka tehlikeler bir yandan güçsüz hissediyor olabiliriz yalnız hissediyor olabiliriz ama biz emekçiler e, birbirimize tutunacağız başka şeylere değil bizim gibi ayın sonunu getiremeyenlere bizim gibi işte mutfakta ben bugün ne pişireceğim diye düşünenlere kira derdi olanlara e, bu yoksulluğu artık katlanamayanlara biz birlikte yan yana geleceğiz e, kurtulacağız birbirimize güç vereceğiz. Ee, ...ve insanca yaşayacağımız bir ülke için mücadele edeceğiz. Bu ülke ne zamanki layık bir ülke olacak... E, ...bu ülkede ne zamanki emekçinin sesi duyulacak... ...ne zaman e, devletçi bir ekonomi olacak bu ülkede... ...bağımsız bir ülke olacak... İşte o zaman bütün yurttaşlarımız emin olsunlar ki... ...kendilerini hiç güçsüz hissetmeyecekler. 2024 e, yılı Türkiye'sine... ...hilafet ve şeriat üzerinden yapılan bu e, tartışmalarla başladık. E, hilafet ve şeriat... Belki Türkiye'nin önündeki en temel sorunlardan iki tanesi, ancak kamuoyuna baktığımızda konunun bir yaşam tarzı tartışmasına daraltıldığını görüyoruz. Siz bu meseleye nasıl bakıyorsunuz? Bu sadece bir yaşam tarzı meselesi midir ve bu tartışmalardan çıkışı nerede görüyorsunuz? Evet. Şimdi öncelikle baştan söyleyelim, bu sadece bir yaşam tarzı meselesi değil ama mesela ısrarla buraya çekilmek isteniyor. Ee, i̇şte bir ifade özgürlüğü üzerinden tartışılıyor, yaşam tarzı üzerinden tartışılıyor ee, ve bunu yapanlar, bu tartışmaları yapanlar hep aslında bilindik isimler, aynı isimler. Ee, şunu söyleyelim dinleyicilerimize: ee, Türkiye Komünist Partisi kimsenin inancına bakmaz. Ee, biz bununla ilgilenmiyoruz. İnanç e, insanların kendi vicdanlarına kalmıştır, kendi bilecekleri iştir. Biz tam tersini hatta insanların dini inancını bırakın diyoruz. Uğraşmayın insanların dini inancıyla. İnsanların dini inancını siyasetin konusu yapmayın diyoruz. Ama geçmişte 9-10 yaşındaki kız çocuklarının başörtüsü takması ifade özgürlüğü diye savunuldu bu ülkede. Ya da tarikat ve cemaatlerin örgütlenmesi işte sivil toplum diye pazarlandı. Dolayısıyla bu tartışmalar e, mücadele varsa eğer anlamlı ama mücadele yoksa tekrardan bugün işte hilafettir, şey e, şeriattır, ifade özgürlüğüdür, e, sivil toplum kuruluşlarına özgürlüktür. E, bugün bu tartışmaların böyle bir zemine çekilmesine biz müsaade etmeyiz. Öte yandan gerçekten bugün bu ülkede yaşayan e, kadınların, gençlerin, emekçilerin e, yaşadığı sorunlara baktığımızda, Mesela kimin ne giyeceği, kimin ne içeceği, kimin kimle birlikte yaşayacağı, nerede yaşayacağı bu değil aslında. Bugün yaptığımız tartışma emekçilerin, kadınların, gençlerin yaşamlarının daha ne kadar karartılacağıyla ilgili ya da ülkemizin geleceğinin, yarınlarımızın daha ne kadar ipotek altına alınacağıyla ilgili. Kadına yönelik şiddet bu ülkenin çok ciddi bir sorunu. Her gün en az üç kadın öldürülüyor. Ve bugün bu yaptığımız tartışmalar, bugün açılan o hilafet bayrakları kadınların gördüğü şiddetin, baskının, öldürülen kadınların sayısının daha ne kadar artacağıyla ilgili aslında. Ve bakın deprem oluyor bu ülkede, enkazın altında biz kalıyoruz. Sel oluyor bir yerde, sele kapılıp giden biz oluyoruz. İşte iş cinayetleri yaşanıyor her gün. Yaşamlarımızı kaybediyoruz, sevdiklerimizi kaybediyoruz. Ve sonra diyorlar ki bize kader. Sizin tüm bu yaşadıklarınız kader. Ve bunu kabullenmemizi bekliyorlar. İşte bu tüm bu Tartışma ve buradan örülecek mücadele bunun karşısına koyulacak. Biz bunlara kader demeye devam edecek miyiz? Yoksa kaderimizi kendimiz mi belirleyeceğiz? Aslında bunun kararını vermemiz gerekiyor. E, bu sorular gerçekten çok önemli sorular. E, ben her bir dinleyicimizin e, bu sorular üzerine düşünmesini e, öneriyorum. En çok da kadınların düşünmesini istiyorum ve harekete geçmesini istiyorum kadınların. Çünkü ülkede eğitimin dinselleşmesi, işte tarikat ve cemaatlerin meşruiyetinin artması, sömürünün artması... ...tüm bunlar en çok biz kadınlara etkiliyor. Bunlar bize mutlaka ve mutlaka kadına yönelik şiddet olarak, kadın cinayetleri olarak geri dönüyor. Baktığımızda hem iş yerlerinde hem mahallelerde hem de toplumsal yaşamın her alanında... ...kadınların örgütsüz olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü ikinci sınıf yurttaş muamelesi görüyor kadınlar. Dolayısıyla bizim çok acilen bunu değiştirmemiz lazım. Hele hele böyle işte hilafet bayraklarının açıldığı, şeriat tartışmalarının yapıldığı bugün gerçekten çok acil kadınların e, harekete geçmesi lazım. O yüzden kadın dayanışma komiteleriyle birlikte mücadeleye çağırıyoruz biz bütün kadınları. Mahallelerde, TKP'nin semt evlerinde, işte üniversitelerde, iş yerlerinde kadın dayanışma komitelerimiz var. Birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Ve yalnız kadınlara değil çağırımız gençlere, emeklilere, işçilere, herkese bir çağrımız var. Bakın iş yerlerinde biz yalnız değiliz. Patronların ensesindeyiz var. İhbar hatlarımız var. Bize ulaşabilirsiniz. Mahallelerde TKP'nin semtevleri evleri var. Kadın dayanışma komiteleri var. Tarikatların ensesindeyiz. İhbar hattı var. Üniversitelerde Türkiye Komünist Gençliğimiz var. Dolayısıyla biz aslında hep birlikteyiz, hep beraberiz ve yalnız değiliz. Biz var gücümüzle TKP olarak ülkemizin karşı karşıya kaldığı bu karanlığı dağıtmaya çağırıyoruz. Ama bunu yaparken de samimiyetle söyleyelim ki sayımız az, desteğe ihtiyacımız var. Bu ülkede umudu yeşertmek için e, daha fazla çoğalmaya ihtiyacımız var. O yüzden tüm yurtseverleri cumhuriyetten, emekten, laiklikten, eşitlikten yana olan ve bizi dinleyen tüm yurttaşlarımızı ben mücadeleye davet ediyorum TKP ile birlikte. Teşekkür ederim. Peki ben de ver cevaplar için çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Mutlaka bekliyoruz dinleyicilerimizin bize ulaşmasını. TKP'den haberler. Ülkedeki en büyük toplu iş sözleşmesi niteliğinde olan MES grup toplu sözleşmesinde grev sürecine gelindi. Yaklaşık 180 bin metal işçisini ilgilendiren sözleşme sürecinde işçiler talep ettikleri haklar için fabrikalarda uyarı eylemleriyle mücadelelerini sürdürüyor. Metal işçilerinin kararlı mücadelesi sürerken patronların ensesindeyiz konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Türkiye'nin en zengin 500 şirketi arasında yer alan metal patronlarının karlarını artırmaya devam ettiğinin, buna karşılık işçilerin ise daha fazla yoksullaştığının belirtildiği açıklamada patronların enflasyon bahanesini öne sürdükleri hatırlatıldı. Patronların ensesindeyiz, metal gibi karlılık göstergeleri yüksek olan sektörler enflasyonun yükselmesinin temel nedeni diyerek işçilerin bu yalanlara karnının tok olduğunu belirtti. Tüm bu tablodan patronların memnun olduğunu ifade eden patronların ensesindeyiz. Metal işçilerine mücadele çağrısı yaptı. Omuz omuza verelim, yanımızdaki arkadaşlarımızın koluna girip tüm fabrikalarda örgütlenelim. Hakkımız olanı alalım, patronlara göz açtırmayalım. Sen de iş yerinde düşük ücretle çalıştırılıyorsan, mobbinge, şiddete, tacize maruz kalıyorsan, patronun fırsatçılık yaparak haklarına göz dikiyorsa patronların ensesindeyiz ara. Sorunlarımıza karşı birlikte mücadele edelim. Patronların ensesindeyiz ağına 0541 940 0514 numaralı telefondan veya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin. TKP'nin sesini dinlediniz. Yarın tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.